Gel. 5 kişi ayarlayacağız bu hafta.
Onları siz çoktan kovdunuz.
Abi Siz hem kovuyorsun hem ekliyorum, ben anlamadım Hamza.
Onlar artık istemiyor.
Ya,
Tam bizim ikimiz yaz o zaman.
Dün akşam bir toplantı.
Ama bu sefer kesin değil mi? Hani yine atmayacaksınız bizi.
Kesin.
Yani Adana'ya gidiyor muyuz?
Gezmek için hayır. Gezmek için gezmeyebilirsin valla.
Yani
Adana'ya Teknofest'e gitmiyoruz mu?
Oğlum bir dur, bir PS'lere bir geçelim, daha rapor daha yükleyemedim.
Kazanmanız lazım onun için.
Tam kazanırsak gitmiyoruz mu?
Evet.
Tamam.
Kazanırsak ama daha var. Daha bunun videosu var.
Eğer kazanırsanız Adana'ya gidip Hamza orada Salih Usta'nın gece dönercisinde
Bilmem nesi var.
Yok, gezmek yok dedi.
döner yiyecek.
O zaman Salih Usta'nın dönerini de yemeyecek.
Oğlum 4 gün 4 gün boyunca yarışma
O döner için var ya uçar uçar.
E sonra neden gezemeyeceğiz diyorsun o zaman? 4 gün boyunca ben sadece Teknofest'in orada duracak mıyım?
Evet.
Akşam hiç dinlenme şeyimiz olmayacak mı?
Olacak.
E dinlenme şeyinde gideriz.
O döner bu döner için uçacak uçacak. Salih Usta'mın döneri için.
5 kepçe. 5 kepçe. Minimum.
Hayır, o yağı sosuna koymuyor.
Minimum.
O yağı kızganlaştırmak için.
Hayır.
Kızganlaştırmak için. Babam geldi ya. Babama yakalandım şu an ya. Diyecek nereye gidiyorsun? Ben diyeceğim ki ay çöreği almaya. Abi bu ne? Neyse şey köylü çorabı giyeyim de. Güzel çorap okul için giyeceğim. Güzel çoraplarım kirlenmesin. Gerçekten şu an ne için? Ne için biliyor musunuz? Ay çöreği için. Aa! Oo! Abi bu çorap güzelmiş bu arada. Bu çorap güzel. Neyse giyeceğim. Bir kere giydiğim çorabı hani bir yarım saat 10 dakika giyeyim abi yine giyemem. Yıkanmış olması lazım. Çok kötü hissediyorum ya. Kendimi çok pis hissediyorum o zaman. Siz öyle olmuyor. Abi bunun çorabın eşi nerede? Abi bir de siz şu battaniyelerden nefret etmiyor musunuz? Böyle dokusu iğrenç değil mi yani? Babaannem bunu artık nasıl yatıyorsa. Ben sinir krizi. Abi çorabın eşi yok. Ha burada. Yani gerçekten bir ay çöreği için pantolon giydim. Gerçekten inanamıyorum. Gerçekten inanamıyorum yani. Bir ay çöreği için yapılır mıydı? Abi ay çöreğini çok seviyorum ama gerçekten çok seviyorum. Annem bir de bana kuruş verdi abi. Şimdi gideceğim oraya Araplar gibi kuruş kuruş hesabı <laughs> şey yapacağım yani. Gerçekten anne. Adım herhalde. Baş adım anne. Hadi gidelim. We met again. Don't know where. Abi ben bu kuruşlarla gidemem ya. Kendi 50 liramı bozacağım. Yapacak bir şey yok. Ben orada rezil olamam. O zaman kendim kuruş verince çok fakir gibi hissediyorum.
Başladım anne. Liha'nın kulaklığını alalım. Ondan al, çömezledim. Tırnak, orta parmağımın tırnağı yok. Kırıldı çünkü. Evet. Successfully. Donum düşüyor ya. Abi. Bu donu giyince, bu donu da kemer takmayınca donum düşüyor abi. Paçama basıyorum. Unutuyorum bir de. Bir de kemer mi giyecektim abi? Gerçekten bir de kemer mi giyecektim ya? Allah Allah. Bak inşallah. Ay çöreği kalmıştır bak. Yoksa gerçekten bir anlık sinir krizi geçiririm. Bak gerçekten ciddi bir şekilde söylüyorum bunu. Eğer ay çöreğim yoksa gerçekten sinir krizi geçiririm. Bak burada şimdi. Abi bunlar ne, mafya babası gibi toplanmış bunlar. Kaç abi ya. Nefret ediyorum böyle insanlardan. Topluca gezme. Gezme abi. Gece gece daire yapmışlar abi. Ne yapıyorsunuz siz? Tövbe yarabbim ya. Aa, ha, kafaymış. Ben de kedi sandım. Adam gelmiş. <laughs> Adam gelmiş lan. Harbiden çatmış bulunmaktayız. Ya çok heyecanlıyım ya. Çok heyecanlıyım. Gerçekten ay çöreğini çok seviyorum çünkü. Gerçekten. Ve bugün sadece ne yedim biliyor musun? Sabah kahvaltısında bir menemen yedim. Bir dilim ekmek yedim. Yani bir buçuk işte. Sonra ne yedim? Öğlen okulda bir şey yemedim. Eve geldiğimde şey yedim. Ekmek arası döner yedim. Başka bir şey yemedim. Yani illaki kalori açığım var. Anladınız mı? Abi video çekiyorlar, anlamadım ki ya. Ağzıma saç girdi. Şu an çok mutluyum. Ay çöreğim var çünkü. This is a work of art. This is bullshit. <laughs> This is a work of art. But this is bullshit.
Sonay.
Yiğit. Bugün 14 Şubat. Adının en sevdiği gün, en sevdiği tarih. Ada çok mutlu.
Sanki gizli bir şeylere bakıyor yani gerçekten gerçekten.
Ya amına koyayım seni öldüm ya.
Ben ne yaptım abi?
Göremiyorum da bunu ya.
Melih nerede?
Belki nereye gitti?
Gerçekten.
Şey e-imzamı şey yaptım.
Yani şu an Ebu'nun yatağı mı daha rahat, senin yatağın mı? Ömer, sana göre Ebu'nun mu daha rahat yatağı yoksa... Sence Ebu? Sence kimin yatağı daha rahat?
Bunun.
Bakayım. Ben şimdi Ebu'nun yatağına bir yattım. Kontrol ediyorum. Ebu bir çekil. Bu yatağı kontrol edeceğim. Aynı değil mi abi? <laughs> Bir şey söyleyeyim mi? <laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Ömer'inki daha iyi.
Evet.
<laughs> Ömer'in yastığı da çok iyi. Sert. Size odayı göster. Biliyor musunuz eskiden Ömer'in papağanlı oyuncağı vardı. Kafesteydi. Ebu.
Hı?
8 kere 9 kaç? 8 kere 9 kaç? 8 kere 9. 7 kere 8.
7 kere 8 72.
Tekrar soruyorum sana. 5 kere 9.
5 kere 9 45.
Evet, 6 kere 7.
Hı?
6 kere 7.
6 kere 7.
6 kere 7 42 Ebu. Peki. Daha demin bu arada 72 dedin ya. 72 9 kere 8. Tamam mı? Evet, 9 kere 8 72. Bak nasıl düşüneceksin söyleyeyim mi? Hani 8'ler var ya Ebu. Mesela 8'in çarpanları, tamam mı? Hani 10'la çarptığında en son 80 olur ya. 9 olduğunda sadece o hangi 80 şeyini çıkartacaksın. Mesela ben sana 7 kere 9 dedim mesela. 70'ten 9 çıkart. Pardon, 70'ten 10 çıkart. 63. Anladın mı?
Hı hı.
Bence hiçbir şey anlamadım biliyor musun? Bence hiçbir şey anlamadım. Boş ver. Hiçbir şey anlamadım. Yalancısın sen.
O televizyon da kullanılıyordu da onu da beceremedim.
Ya
Tezahürat yapmışlardı onlar. İbal İbal diye.
Gerçekten mi?
Evet.
Bizim sınıfta Melih var işte basketbolda. Hatta neydi? Hatta hani Brawl Stars var ya, birlikte oynamıştık.
Hmm.
Sen ben Melih oynamıştık.
Melih Kalem.
<laughs> Melih.
Soyadı mı Kalem?
Hayır.
Sen beni video mu çekiyorsun?
Hayır, seni çekmiyorum. Kendimi çekiyorum. Kendimi çekiyorum.
Oo, bir de beni videoya çekiyor.
<laughs>